Emre, bizim bir an önce buradan kurtulmamız lazım. Başımıza sadece üç tane adam koydu. Bence biz bunları halledebiliriz. Ne dersin? Oğlum nereden biliyorsun üç tane adam olduğunu? Belki daha fazla var dışarıda. Saydın mı? Görmedik ki. İkimiz de buradayız zaten kaç gündür. Evet. Sanırım Emir'le Emre'yi buraya, buraya kaçırdılar. Aha, bak orada bir adam bekliyor. Bazı adamlar koymuş birkaç tane. Kerim denen herif. Oğlum. İlk başta Emir'le Emre'yi kurtarmam lazım abi. Bunları kurtarayım, ondan sonra Sude nerede, ne yapıyor ona ulaşmam lazım bir şekilde. Önce silahımı çıkartayım. Hadi bakalım başlayalım şu işe. Sessizce ne susturuculu silahımla halletmem lazım. Gel bakalım şöyle, gel gel. Öldün çık.
Güzel. İlkini hallettik. Oo. Öl lan. Oo, fena çatışma var. Başka adam kaldı mı bakalım yukarıda? Hepsi öldü mü acaba? Aha, ölmüş buradaki. Aa, Emir. Emir ne oluyor? Kaçma lan. Nereye? İyi misiniz lan? Ana, Emre vurulmuş yine. Allah'ım ya, Emre ikinci kez vuruldu. Nasıl oldu bu? Nasıl vuruldu bu Emre ya yine? Allah kahretsin, yetişemedim ya. Emir, senin bir şeyin yok değil mi? Ben iyiyim de Emre kardeşimiz çok fena vuruldu ya. Adamı öldüreyim derken adam fena vurdu Emre kardeşimizi. Ben de adamı vurdum, sonra öyle oluştu yani, gelişti işler. Sen aşağıdaki herifleri öldürdün herhalde. Öldürdüysen bir an önce gitsen buradan iyi olur. Çünkü polisler peşinde senin, arıyorlar hala. Bir de hapisten kaçmışsın. Sen şimdi direkt Sude'yi bulmaya bak. Çünkü Kerim denen herif Sude'yi aşık etmeye çalışıyor kendisine. Onu da her an bir şey yapabilir, zarar verebilir Sude'ye de. Ne yap edip Sude'yi bul ve kurtar o heriften. O şerefsiz heriften. Ben bu Emre'yi hastaneye götürürüm. Merak etme sen. Çabuk git Sude'yi bul. Hayatının aşkını kurtarmaya git. Tamam, ben o zaman Sude'yi kurtarmaya gideyim. Sen Emre'yi hastaneye götürürsün. Acilen götür. Yalnız çok fazla kan kaybetmiş. Benim acilen Sude'yi bulup kurtarmam lazım o herif şerefsiz heriften. Sude'yi de kandırıyor. Allah kahretsin, ama nereden bulacağım şimdi ya? Onun yerini öğrenmem lazım. Ah Emre ah. Başıma iş açtın yine ya. Gece gece başıma iş açtın ya. Cık. Mal gibi vuruldun ya. Dedim sana. Ölürsün dedim. Allah Allah. Bir adamı da vuramadın, Allah kahretsin senin yapacağın işin. İki mermiyle yıkıldı adam lan benim karşımda. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi seni kim götürecek hastaneye? Neyse. Halledeceğiz bir şekilde. Berk, Berk. Bekle dur. Gitmeden sana bir şey demem lazım Berk. Berk, adresin konumunu mesaj olarak attım sana. Tamam, bakarsın ona göre gidersin. Ama biraz hazırlıklı git tabi. Tek başına gitme bence. Benim tavsiyem yani. Yani planlı git. Sana tavsiyem. Merak etme Emir. Ben her zaman planlı giderim. Boş adam da değilim. Merak etme sen. Sude'yi kurtaracağım. Sapasağlam dönecek evine.